Herkese geldikleri için teşekkür ediyorum. Ee, sanırım süre başlayacak gibi. Benden sonraki e, konuşmacıların da süresinden çalmamak için e, bir an önce başlamak istiyorum. Ee, bugün size biraz daha biz kendi öykümüzden yola çıkarak Next nokta J S'i nerede konumlandırdık, neye ihtiyacımız oldu ve nasıl çözümler üretmeye çalıştık Next nokta J S'le birlikte kendi ürünümüz e, kullanarak onu anlatmaya çalışacağım. Ee, öncelikli olarak Next nokta J S'in e, yapısının nasıl çalıştığıyla alakalı e, biraz bahsedeceğim. Rendering kısmı çok önemli esasında. İlk başladığımızda bütün frontend developer olarak e, component render etmesini öğrendiğimiz an React'ı öğrenmiş gibi anlaşılıyor ama esasında süreç çok daha karmaşık ve uzun olabiliyor ki bunu Next nokta J S'le paralel kullanmaya çalıştığımızda e, Next'in kendi doğasını anlamak çok daha e, önemli bir hale alıyor geliştirmeci için. E, Next'in kendi kullanımıyla alakalı routing'i kendi verdiği için onun kendi belli başlı kullanım yöntemleri var. Static routing için, dynamic routing için kendi gösterdiği best practice'ler alanları var ve onları kullanmanızı söylüyor, öneriyor. Ama tabii ki her projede e, bu e, onların anlattığı kadar basit olamıyor haliyle. Özellikle Next'i kullanıyorsak burada ihtiyacımız olan şey hem esneklik hem de S E O desteği olması için. E, günümüzde çok yaygın bir şekilde kullanılan template engine kullanılan frameworkler var. İşte Laravel olsun e, en bilindik olarak e, ya da nokta net'te, M V C'de Razor olsun, Twig olsun. Bunları kullanırken hep JavaScript'i sonradan derleyip H T M L'i ayrı bir yerde geliştirip e, bir tek bir uygulama olarak çalıştırmak istiyoruz. Ama sürece baktığımızda bunların hepsini de frontend olarak ayırdığımızda tek bir yerden çıkması daha e, tekrar kullanılabilirliği arttırıyor, e, esnekliği arttırıyor. E, işte günümüz teknolojilerinde işte te, frontend'de test yazma imkanları arttırıyor. Next'i buralarda kullanmak için e, bize motive eden alanları açtığı için Next'i kullanmak istemiştik kendi projemizde. E, bununla alakalı çözümlerimizi, genel olarak projeden beklentilerimizi anlatmaya çalışacağım e, anlatım boyunca.
Ee, ilk olarak rendering dediğimizde e, üç temel e, yaklaşımı var. E, server side rendering ki bu şu an kullanılan bütün monolit yapıların hepsine zaten ilk render edilen, e, son kullanıcıya gösterecek olan çıktıyı üreten kısım server'da. E, React ilk çıktığında ya da işte benzer frameworkler ilk çıktığında bizi heyecanlandıran kısım datanın hızlı bir şekilde değişip ön yüzde bir şeylerin değişmesiydi. Evet, ama e, server'da render olmadığı için bu belli bir bekleme süresine neden oluyor. Bu da e, günümüzde işte Google PageSpeed'i devamlı kontrol kullanıyoruzdur zaten frontend developerlar olarak ve orada devamlı surette sonradan çizilen e, ekran e, tasarımlarına puanı aşağıya yönde kırıyor. E, bunu aşabilmemiz için server side rendering kullanmamız gerekiyor. Next de bunun için çok iyi bir çözüm e, gerçekten. E, tabii bunu kullandığımızda belli bir performans sıkıntılarına yol açıyor. Haliyle devamlı server side rendering yaptığımızda dataya tekrar bağlanıyor, tekrar çiziyor, tekrar veriyor. İstediğimiz kadar backend'de giden response'ların e, Varnish ya da başka bir yerde cache'lemesini yapmamıza rağmen e, yeterli bir şekilde performans alamıyoruz. O yüzden Static Site Generation kullanarak Next'in e, önceden e, build alıp hangi path'lerin gidileceği bilinmesi gerekiyor tabii burada. E, bunu ilk önce cache'leyip Next'te daha sonra hazır olan e, datayı son kullanıcıya vermiş oluyoruz. Burada e, hem e, performans anlamında çok çok ciddi iyileştirmeleri oluyor ki Next'i kullanıyorsak burada esasında server side rendering'den daha çok static site generation'ın e, kullanılması çok daha önemli hale geliyor. E, client side rendering zaten React'ın kendisini e, devam eden component mimarisinde kullandığımız yapı. E, burada e, işte server side rendering yaparken Next'in kendisinin kullanılmasıyla alakalı e, kullanım örneği e, ya da site, static site generation için e, e, static e, props'ları ve static path'lerin önceden verilmesi gerekiyor. Bazı e, kullanım alanları var. E, bunlar ilk geliştirme aşamasında zorlayabiliyor geçişte. Ama bunlar e, genel olarak Next'in e, önerdiği yöntemler. E, Client side rendering'de ise Next'in devamlı versiyon güncelleyerek bazı kullanımlarda değişiklik yaptı. Sonuç olarak son gelen güncellemelerde use client dediğimizde en başa client'te çalıştığını söyleyebiliyoruz komponentin. E, server side ve e, client side'ı doğru kurguluyor olmamız gerekiyor bu noktada. E, bizim yaptığımız projelerde daha çok S E O önemli olduğu için geneli server side rendering yapıp e, cache'ten verilmesi gereken uygulamalar oluyor ama e, son kullanıcının e, segment e, segmentation yaptığımız e, bazı sayfalar olabiliyor. Örneğin e, Vodafone nokta com nokta tr'de e, ana sayfaya girdiğimizde sizi ilk önce bir autologin'den e, devam ettirip e, size ait gösterilmesi gereken widget'ları, komponentleri oluşturuyor. Next.js'e geçiş Vodafone nokta com nokta tr'de devam ettiği için orada tam detaylı şeyler daha çıktı, üretilmedi ama bu şekilde bir yolculuğu var. Ee, static routing dediğimizde neyi kastediyoruz? Esasında bütün path'ler e, günün sonunda static path olmuş oluyor. Yani bir içerik belirttiğimizde e, herhangi bir blog yazısı olabilir, ürün sayfası olabilir. Bunu e, gün sonunda static routing oluyor ama Next'te bunu direkt verdiğimizde e, bu şekilde işte blog altı, blog dediğimizde açılacak olan JavaScript dosyası ya da ilk ana sayfaya geldiğimizde açılacak olan JavaScript dosyasını vermek bu işin basit bir noktası ama bu her şeyi vermiyor. Haliyle bizim biraz daha işte son kullanıcıyı e, bir daha farklı içeriklerin gösterilmesini sağlamamız ve bunu sağlayan kişilere de kolaylık sağlıyor olmamız gerekiyor paneller aracılığıyla. E, developer olarak bizim işimiz daha çok bu içerik sağlayıcı ekip arkadaşlarımızın işini kolaylaştırmak oluyor. E, haliyle bu noktada dinamik routing yapısı çok çok önemli. Son kullanıcı gözünden baktığımızda da performans çok önemli olduğu için e, bu path'lerin e, dinamik bir şekilde çizilmesiyle alakalı bazı çözümlerimiz oldu. E, onu birazdan göster, e, gerçi benim kendi bilgisayarımda kaldı da anlatmak zorunda kalacağım birazcık. E, şimdi e, bizim e, genel olarak proje geçişlerinde e, e, hali hazırda kullandığımız teknoloji Twig Template Engine'le e, serverda render eden Webpack'le e, JavaScript ve C S S'ini derlediğimiz bir yapı içeriyor. Next'e biz geçiş evresindeyiz e, ekip olarak. E, bu noktada bazı gereksinimlerimiz oluyor. Haliyle e, süre gelen bir uygulama var. Bu uygulama içerisinde kullanılan belirli alışkanlıklar var. Bunların tamamının Next tarafında karşılığının olması gerekiyor. Yoksa buna geçişi e, haliyle sağlayamayacağız. Ha, aktif olarak kullanan müşterilerimiz var. Çözüm ürettiğimiz noktalar var. Bunların hepsinin aynı şekilde taşınıyor olması gerekiyor. Bunlardan bir tanesi U R L'in tamamının backend'den yönetilmesiyle alakalı. Ee, Biz de e, biraz sonra göstereceğim sitede e, bütün path'ler esasında backend'ten geliyor ve backend'de istediği komponenti gösterebiliyor. Haliyle e, frontend hiçbir sayfanın bir ürün mü, bir kategori mi ya da e, başka bir statik sayfa mı onu bilmiyor. Sadece gelen datayı yorumlayıp ona göre komponentleri yerleştirip ve sayfayı çizmesi gerekiyor. E, bu noktada Next'in aynı zamanda yeni gelen U R L'lerin yönlendirilmesi, yeni eklenenlerin, ayrıca işte eskiden bir değişiklik varsa genelde e, yeni projelere geçiş sırasında migration süreçleri yaşıyoruz ve bu migration sürecinde mesela path'i de değiştirmek isteyebiliyorlar. Ee, işte WordPress projelerinden daha e, işte bizim projelerimize geçen projeler de oldu ve o, o noktada e, daha önceki S E O e, linklemelerin tamamının değişmesi gerekiyor. Bu noktada e, Next'in e, server side rendering yöntemiyle e, backend'e bırakabiliyoruz üç yüz bir, üç yüz iki gibi yönlendirmelerini ama bu tabii ki belli başlı sorunlara yol açıyor e, performansla alakalı. Bu bir geçiş olduğu için e, bütün süreci e, bir kere de Next'in best practice'larını uygulayarak e, siteyi uygula- yazmak değil, aşama aşama e, burada geçiş planlıyoruz. E, bu noktada çözümlerimiz ilk geçiş döneminde server side rendering komponentlerini kullanıp e, tamamen backend'in yönlenmesiyle widget'ların çizilmesi, komponentlerin çizilmesi. E, eğer içerik tamamen oturduysa, e, bir değişiklik yoksa, kalıcı bir yönteme geçildiyse e, ve deneyimi projenin arttıysa e, Static Site Generation ile bütün path'lerin build sırasında oluşturup e, bunu son kullanıcıya verebiliyoruz. Bu çok gerçekten performans artırıcı bir şey. Çünkü sunucuda ve tekrar bir backend'e e, data almak için tekrar bağlanmıyor. E, Static Site Generation'ı tamamen uyguladığımızda. E, böylelikle backend'in ya da database'in anlık uçmaları, e, işte anlık yoğunluklar, bunlar da hiçbir şekilde etkilenmiyor. E, tabii ki burada frontend'in mimarisine daha büyük bir iş düşüyor. Oradaki server kurulumları, podların doğru ayarlanması, e, bunlar çok daha kritik hale geliyor. E, tabii bunu yaptığımızda daha öncesinden build aldığımız için e, datanın da değişme ihtimali var. Bu noktada da webhook'larla birlikte e, değiştirmek istediğimiz cache'i kendiliğinden Next'in kendi mimarisi içerisinde değiştirebiliyoruz. Ee, biz e, standımızda görmüşsünüzdür dışarıda Butterfly D X B diye bir ürünümüz var. Onun içerisinde bunları yapmaya çalışıyoruz. Bu bize nasıl kolaylık sağlıyor frontend developer olarak? Ee, Design ve page'leri oluşturarak design içerisindeki komponentleri kendimiz oluşturuyoruz. Ee, design içerisindeki komponentlerin dizilimlerini, layout'u kodun içerisinde ilgili yerlere yerleştiriyoruz. Böylelikle tamamen kullanım e, frontend'in elinde olmuş oluyor. Ve bunu backend yardımı almadan panel aracılığıyla datamızı oluşturup e, ilk işte nesnelerin oluşturulması, örnek veriyorum, e, blog oluşturulması için blog nesnesi oluşturup bu bloğun kendi e, detayda ihtiyacımız olan bütün fiyatların oluşturulmasını sağlayabiliyoruz e, panel aracılığıyla. Sonra bunu e, e, layout'ları da oluşturup widget'ların içerisindeki dataları, sadece olması gereken widget'ları content pool dediğimiz içerik sepetinden yönetip e, buraya e, örnek veriyorum, listeleme sayfasında content'e ihtiyacımız yok. Haliyle listeleme sayfasında tarih, başlık gibi alanların gel gelmesini sağlayıp detaylı bütün datasının gelmesini yine backend gereksinimi olmadan sadece panelle frontend developer gerçekleştirebiliyor, seçip ayarlayabiliyor. Yine aynı şekilde segmentation ayarlarını yapmak için de belirli kural setlerimiz var. Bunları da yaparken e, yine backend gereksinimi olmadan datanın sağlanmasını büyük ölçüde çözümleyebiliyoruz. E, bu e, segmentation konusunu da biraz önce anlattığım Vodafone nokta com nokta tr'de çok fazla uyguladık. Çünkü orada gösterdiğimiz e, alanlar her müşteriye grubuna göre farklılık gösterebileceği için e, o noktada e, sadece belirli widgetların yüklenip belirli widgetların yüklenmemesini sağlayarak çok daha dinamik bir yapı kurmuş oluyoruz. Ve bunun için çok daha farklı işte backend, e, frontend birlikte çalışması çok gerekmiyor. Çok kolaylıkla ilerletebildiğimiz konular bunlar. E, bu yapı sayesinde. E, uygulama örneği göstermek istiyordum. E, daha doğrusu kod da göstermek istiyordum da kendi bilgisayarımı buraya bağlayamadım. Örneğin mesela bu widget dediğimiz şey dedi, mesela header bizim için bir widget. Altındaki e, hero banner alanı mesela bir widget ya da e, bunlar farklılaşabilir de aynı zamanda. Farklı projelerde bir layout içerisinde iki kolonu ayırıp sola sağa ayrı alanlar da attığımız olabiliyor. Ayrıca mesela bunların arasında reklam göstermek istedik. Reklam da bir widget oluyor. Onu da yine datayla buraya e, ekleyip e, Next tarafında e, komponentin uygun, uygun yere gelmesini sağlamak yetiyor sadece. E, biz burada e, Next mimarisinde kullanırken sadece komponentin oluşturulması ve isimlendirme ile alakalı bir linkleme yapıyoruz.
Daha sonra gelen data içerisinde dizilimin nerede olduğu zaten var. Bir array'in herhangi bir satırında. Oraya render edip client side'da ya da server side'da e, ekrana çizmiş oluyoruz. E, bu şekilde e, şu an gösteremiyorum ama esasında sürükle bırak şeklinde e, widget'ın yeri değişebiliyor. E, biraz e, hızlı anlattım sanırım.
H D M I miydi bağlantı?
Evet ama bağlanmadı. Benimki olmadı. Denedim ama şeyi olmadı. E, bendeki e, bir tutukluk var sanırım. E, e, soru cevaba geçebiliriz. Ben Tekin Ağgül bu arada, en başta <laughs> anlatmam gerekiyordu.
Bu backend tarafında database'de U R L yönetimini nasıl sağlayabiliriz?
Evet.
Component'ları nasıl tarif edeceğim?
Şöyle, o da yine e, Butterfly ürün, Butterfly D X B ürününde bütün içerikler bir nesne tablosunda bulunuyor. Orada ilk baktığı şey bu e, içeriğin bir S E O'su var mı? Oradan geçiyor hepsi. Haliyle ona bağlı olan bir design da varsa e, onu ekrana çizecek şekilde doğru datayı gönderiyor. Biz sadece eşleştirdiğimiz kısım slug oluyor. Slug dediğimiz kısım da path'in kendisi.
Peki path değişirse tekrar server restartlamak gerekecek mi?
Gerekmiyor. Orada şöyle, eğer server side rendering yaptıysak, yani burada en başında bahsettiğim kısma gelecek olursak, şimdi server side rendering'de zaten bu e, her seferinde gidiyor ve backend'in kendi cache'i ile alakalı sayfanın yeni datasını ekrana vermiş oluyor. Tekrar build oluşturup e, bir çıktı üretmediğimiz için hala yeni dataya ulaşması çok kolay. Ama bunun yerine static site generation kullanırsak bu sefer build time'da e, bütün statiklerin oluşması gerekiyor. Burada kalan cache'i e, webhook'la sıfırlayabiliyoruz. Yeniden oluşturabiliyoruz. Herhangi bir yeni data geldiğinde Next'in yine bu noktada çözümü var. Oluşan bir cache'i yeniden derle diyebiliyoruz. Ee, bu şekilde sorun yaşamıyoruz. Rica ederim. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Beni dinlediğiniz için.